Osmangazi Belediye'mizin Gençlik Spor Bakanlığı ile müştereken yapmış olduğu Osmangazi'de, Bursa'da Türkiye'nin en büyük atletizm salonu inşaatı bitti. Bu proje tabii ki Türkiye çapında bir proje. Türkiye çapında bir proje olduğu için bu tesisin bundan sonraki süreçte bakanlık uhdesinde çalışmalarını, faaliyetlerini sürdürmesi önem arz ediyor. Çünkü e, devletin spordaki politikası böyle tesislerde çok daha net bir şekilde ortaya çıkar ve başarılı sonuçlar alınır. Dolayısıyla bizler de müşterek yapmış olduğumuz bu tesisi bakanlığa devrediyoruz ve bundan sonraki süreçte de pist kısmının ihalesi yapılarak inşallah e, ihale sonrası kısa bir sürede biterek tesis hizmete girer. Hayırlı olsun diyoruz. Bursa'ya kazandırılmış güzel bir eser ve Bursa'ya kazandırılmış bu güzel eser inşallah atletizm dalında hem Türkiye'de iyi atletlerin ortaya çıkmasına hem de uluslararası yarışmalarda Türk bayrağını göndere çıkaracak, yükseltecek atletlerin çıkmasına vesile olur. Bu vesileyle bu protokolün hayırlı olmasını diliyor. Sporcularımıza başarılar diliyorum.
Türkiye'miz için, Bursa'mız için, atletizm camiamız için e, sizlerin başlamış olduğu bu tesisin e, pist inşaatının tarafımız tarafından, İl Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız tarafından birlikte bütçelendirilerek tamamlanması için tesisi devralmak için buradayız. E, dediğim gibi Bursa ve Türkiye büyük bir tesis kazandı sizlerin sayesinde. Biz de bunun devamını sağlayacağız. İnşallah en kısa sürede sizin söylediğiniz gibi Sayın Başkanım, sporcularımız burada çalışmalarına başlayacak.